Bugün bahçemizdeki domateslerinin D börek yapıyor. Tandırlıktan patatesimizi, soğanımızı aldık. Annem tam sufraltıyı sererken ben de kullanım kolaylığı olan tandırımı getirdim. Evde, bağda, bahçede her yerde kullanabileceğiniz tandırım hem ekonomik, hem uzun ömürlü, hem de odun ateşi lezzetini veriyor. Hem alttan pişiriyor, hem üstten pişiriyor. Biz de ne ördük? Hem altını yaktık, hem üstünü yaktık.
Köyümüzün vazgeçilmez börekleri. Domates böreği, patates böreği, ıspanak böreği. Biz bunları her zaman tüplü sacda yapıyorduk. Şimdi ne yapıyoruz? Tandırımda pişiriyor.
Bizim önümüze börekler hazır geliyor, yiyor ama hangi aşamalardan geçtiğini bilmiyor. Kaç çeşit içinde neler var? Patatesi soyuyor, ince ince doğruyor, yıkıyor. Soğanı soyuyor, ince ince doğruyor, onu da yıkıyor. Ne elini kesiyor, ne parmağını yaralıyor. İkisini de sudan geçirip kevgirle suyunu süzüyor.
Domates böreğiyle patates böreği hep aynı oğlum. Bir içinde domatesin patates yok. Yoksa malzemeler aynı. Bu böreğin can alıcı bir noktası var biliyor musun? Hamuru et hamuru olacak. Cıvık da olmayacak, sert de olmayacak.
İkisinin arası hamurumuzu yoğurup bezeleri aldıktan sonra ne örüyor? İlk harcımız olan domates böreğini yapıyor. Niye diyorsanız babam bekliyor. Hemen tandırımda pişirip babamın önüne servis edecek.
Görüyor elin altından. Pişirmesi güzel, kolay, altı üstü bir pişiyor. Hiç fazla adama gerek yok. Görüyor hem açarım hem pişiririm. Önce de biz annelerimizle elimiz kolumuz yanardı tandırlarda börek yapacak diye. Şimdi gelinlere ne kolaylıklar çıktı.
Yapması Nuran'dan, pişirmesi tandırımdan, yemesi kimden? Şaban Ağa'dan.